Domates, biber, patlıcan. Keşke hislerimi sana açıkça anlatabilseydim. Sana deli gibi aşık olduğumu söyleyebilseydim. Gözgeze geldiğimiz o anda sanki dilim tutuldu bir anda. Konuşamadım karşında. Oysa bütün cesaretimi toplayıp sana gelmiştim. Senin için çarpan şu kalbi gör istemiştim. Tam elini tutmak üzereyken aşkımı itiraf edecekken sokaktan gelen o sesle yıkıldı dünyam. Domates biber patlıcan, domates biber patlıcan bir anda bütün dünyam karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı. Domates biber patlıcan, domates biber patlıcan, domates biber patlıcan. Bir anda bütün dünyam karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan. Şimdi benden çok uzaklardasın biliyorum. Belki bir gün dönersin diye dualar ediyorum. Seni bir daha görsem yeter. İnan ki bu bir ömre bedel. Yeter ki bitmesin bu rüyam. Nereye gitsem ne yana baksam hep seni görüyorum. Biliyorum artık çok geç ama yine de bekliyorum. Her şey boş geliyor bana sarılacağım sımsıkı sana. Yeter ki yıkılmasın bir daha dünyam. Domates biber patlıcan, domates biber patlıcan.